Bugün bir halkın yeter dediği bir gün. Halkın iktidarı bir sülaleden koparıp almasının ilk adımının üzerinden 105 yıl geçti. Parsel parsel paylaşılmış toprakları yurt yapmak için bu meclisi kuran iradeyi, bu iradeyi güçlendiren halkımızı ve tüm emeği geçenleri başta Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere saygıyla anıyorum. Sormakla başlayalım. Bu sabah kaç çocuk bayram kutlamasına aç gitti? Kaç çocuk işe gitmek zorunda kaldı? Kaç çocuk hiç çocuk olamadı? Kaç çocuk büyümeden hayatını kaybetti? Çocuk bayramı diyorsak şurada ortaklaşmamız lazım. Çocukların bayram edebilmesi için halkın egemen olması, halkın dediğinin olması gerekir. Peki Türkiye böyle mi? Örneğin çocuklar tarikat yurtlarında ölmesin, babaları maden ocaklarında can verip yetim kalmasınlar diye mücadele eden seçilmiş milletvekili Can Atalay'ın meclis kütüğüne kaydının yapılmadığı, halen esir tutulduğu bir Türkiye'de egemenlik halkındır diyebilir miyiz? Aslında formül çok basit. Ülkeyi kim yönetiyorsa, egemen kimse onun çocukları bayram ediyor. Saray yönetiyorsa saray çocukları, halk yönetiyorsa halk çocukları bayram ediyor. Bu 2-3 dakikalık konuşmamda hepimizin bildiği tarihsel sürece ilişkin bir şeyler söyleyip vakit kaybetmek istemiyorum. Ben size başka bir 23 Nisan anlatayım. 1920'yi, Anadolu'yu, Ankara'yı biliyoruz. Peki hiç merak ettiniz mi? 23 Nisan 1920'de İstanbul'da sarayda ne yapılıyordu? Vahdettin Cuma namazından geldi. Sarayın Altın Yıldızlı salonunda işgalci İngiliz temsilcileriyle eğlenceli bir sohbet yapıyordu. Mutfakta sadece o gün harcanan para binlerce askerin günlük yemek masrafı kadardı. Aynı gün Anadolu'da 14 yaşındaki Ali lastik ayakkabıyla cepheye koşuyor, 15 yaşındaki Ayşe kağnısıyla cephane taşıyordu. Saraydakiler ise odadan odaya geçiyor, her odada başka bir keyif yaşıyordu. Şehzade günlük 5 altın harcıyor. Anadolu'daki halk çocukları ayda 30 kuruş maaşı bile alamıyordu. Şehzade sabah kahvaltısında 7 çeşit ekmekle masaya oturuyordu. Halk çocukları bir tas çorbayla gün geçiriyordu. Şehzadeler Fransız çöreği, simit, tereyağlı pide yiyip Fransız mürebbiyelerle özel dersler yaparken halk çocukları Fransız işgalcilere karşı savaşıyordu. Hepimizin bildiği bir şey var.
Sayın Baş tamamlayın, buyur.
Meclisten top sesleri duyuluyordu deriz değil mi? Osmanlı Sarayı'nda Avrupalı hocaların özel keman ve piyano dersleri vardı. Sultan Vahdettin büyük kızı Ulviye'ye bir konak, küçük kızı Sabiha'ya başka bir konak hediye ederken Elif babasının kağnısıyla Kurtuluş Savaşı'na cephane taşıyordu. İşte 23 Nisan bunun için önemli arkadaşlar. Eğer bir ülkeyi saray yönetiyorsa orada sadece saraydakilerin çocukları mutlu oluyor.
O yüzden söylüyoruz. Saray yıkılmadan halk için bayram olmaz. Egemenlik şuradaki duvar yazısı değil, bir duvar süsü değil, bir hak mücadelesidir. Oysa iktidar ne yapıyor? Halkın seçtiğini beğenmediğinde görevden alıyor. Kayyum atıyor. Vekilleri, hatta Cumhurbaşkanı adaylarını hapse atıyor. Bu mudur egemenlik? Bu mudur demokrasi? Bu mudur 23 Nisan? Sizin demokrasiniz sarayın bahçesine kadar. Sonra son günlerde moda bir tartışma var.
Tamam, tamamlayın lütfen.
Diploma var mı yok mu, geçerli mi değil mi? Soralım bakalım. Kaç çocuk sizin yüzünüzden diplomasını almadan öldü? Ali İsmail, Berkin, 8 yaşındaki Narin, tarikat yurdundaki Enes, MESEM'de staj cinayetinde yitirdiğimiz Arda, ölen yüzlerce işçi çocuk, hiçbirinin diploması yok. Hatay'da enkaz altında binlerce yavrumuz diplomasız hayatlarını kaybettiler. Siz sadece çocukların bayramını değil, çocukların diplomalarını ve geleceğini de çaldınız. Bu ülkede halkın egemenliğini çaldınız. Ama işte yine bir 23 Nisan'dayız ve yine yeniden doğuyoruz. Siz iktidara geldiğinizde daha doğmamış çocuklar, yani hiç bayram yaşayamayanlar, çocukluklarını bile yaşayamayanlar saraydan yeniden egemenliğini alıyorlar ve tarih şöyle yazacak. Hiç bayram kutlayamayan çocuklar büyüyor. Bayramı hiç yaşamayan o çocuklar egemenliği bir kez daha saraydan alıp halka veriyor ve bütün Türkiye'de gerçek bayramlar kutlanıyor. Yaşasın.
Videoyu izledikten sonra Siyasetin Sesi adlı kanalımızı beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolarımızdan haberdar olmak için bildirim zilini açabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle.